Değerli basın emekçileri, KESK'e bağlı sendikaların temsilcileri ve üyeleri, değerli CHP İl Başkanı ve yöneticileri, bugünkü sürgünlerle ilgili yapmış olduğumuz, başlatmış olduğumuz yürüyüş eylemine hepiniz hoş geldiniz. Desteğinizden dolayı sendikam adına teşekkür ediyorum size. Değerli arkadaşlar, basından takip ettiğiniz üzere 11 Mayıs'tan bu yana demiryollarında sürgünlerle karşı karşıya kalmış durumdayız. 164 yıllık TCDD kurumu dışarıdan gelen hiçbir birikimi ve demiryolculuk kültürü olmayan belediye ve karayolları çalışanları eliyle tasfiye edilmeye çalışılıyor. Dünyanın ve Türkiye'nin pandemi süreciyle uğraştığı bir dönemde, bütün dünyada ve Türkiye'de hayatın durduğu dönemde, sokağa çıkma yasaklarının, seyahat yasaklarının olduğu bir dönemde, bütün idari işlemlerin ve adli işlemlerin durdurulduğu ve ötelendiği bir dönemde TCDD yönetimi bu pandemi sürecini fırsata çevirerek demiryollarında 30'dan fazla demiryolu emekçisini sürgüne göndermiştir. Değerli arkadaşlar, özellikle Konya Belediyesi'nden TCDD'ye atandıktan sonra 50 gün içerisinde Trafik Daire Başkanı olan Abdullah Özcanlı ve TCDD Genel Müdürü eliyle yürütülen sürgünlerde gözlerini o kadar karartmışlardır ki, o kadar vicdansızca davranmışlardır ki, sürgün edilen arkadaşlarımız arasında eşi yatalak hastası olan 35 yıllık demiryolcu arkadaşlarımız var. Çocuğu engelli olan ve 35 yıldır, 40 yıldır bu demiryollarına hizmet etmiş olan demiryolu emekçileri var. Kendisi kanser hastası olan ve tedavi gören demiryolu çalışanları var. 45 yıldan bu yana bu kuruma hizmet etmiş, bu kurumun her kademesinde, en alttan en üste kadar, en ücra köşelerinde bu kuruma gece gündüz hizmet vermiş demiryolu emekçilerini vicdansız bir şekilde, insan haklarına aykırı ve hukuksuz bir şekilde sürgüne göndermişlerdir. Demiryolu yönetimi gözünü o kadar karartmış ki, seyahat yasağının olduğu bir dönemde ve sokağa çıkma yasağının olduğu dönemde sürgüne gönderilen arkadaşlarımızın ilişkilerini keserek onları kaderleriyle baş başa bırakmıştır. Düşünebiliyor musunuz vicdansızlığı? Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var, seyahat yasağı var ve sürgüne gönderilen arkadaşlarımızın ilişiği kesilerek başka bir şehre gitmeye zorunda bırakılıyor. Demiryolu yönetimi ve yeni atanan Trafik Daire Başkanı Abdullah Özcanlı, demiryolu emekçilerine karşı böyle düşmanca bir tavır sergilemektedir.
Değerli arkadaşlar, 4688 sayılı Sendikalar Kanunu'na göre sendika yöneticileri ve temsilcilerinin çalışma güvencesi vardır. Sendikal güvencesi vardır. Haklarında herhangi bir idari ve adli soruşturma olmaksızın, haklı bir gerekçe olmaksızın iş yerleri değiştirilemez. Ama buna rağmen İzmir Şube Başkanımız, sendika temsilcilerimiz ve Genel Merkez MYK yöneticilerimizin iş yerleri değiştirerek sürgüne tabi tutulmuşlardır. Buradan Sayın Ulaştırma Bakanı'na ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Demiryollarında iş barışını ve huzurunu bozan bu uygulamaları, bu sürgünleri, bu hukuksuz ve insanlık dışı uygulamaları lütfen müdahale edin ve durdurun. Şu anda tüm demiryolu emekçileri en alt kademeden en üst kademeye kadar huzursuz bir şekilde çalışmaktadırlar. Yarın başlarına ne geleceğini bilmemektedirler. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz pandemi sürecini yaşıyoruz ve hepimiz kendi şehrimizde, kendi mahallemizde ve iş yerlerinde salgınla ilgili tedbir alınmasını talep ediyoruz. İzmir'deki 3 üyemiz kendi iş yerlerinde Covid ile ilgili tedbir alınmasını talep ettikleri için, bununla ilgili dilekçe verdikleri için Demiryolu yönetiminin onlara cevabı sürgün edilmek olmuştur. Yani siz sağlıkla ilgili taleplerinizi kuruma iletiyorsunuz ve kurum size cevap olarak sizi başka şehirlere sürgüne gönderiyor. Bu sürgünlerin hiçbir hukuki dayanağı yoktur. Ne hukuken, ne mevzuat açısından, ne yasal olarak, ne de insani ve ahlaki anlamda hiçbir tutar dalı yoktur değerli arkadaşlar. Bizler 20 günden bu yana mücadelemizi sürdürmekteyiz. Gerek TC Genel Müdürlüğü nezdinde, gerek Ulaştırma Bakanlığı ve başka Çalışma Bakanlığı nezdinde gerekli girişimleri yaptık, gerekli eylemleri yaptık, basın açıklamaları yaptık, oturma eylemleri yaptık. Ama yapmış olduğumuz bu eylemlere karşın yöneticiler tarafından olumlu bir cevap alamadık. Bu yüzden de dün itibariyle Türkiye'nin dört bir yanından BTS olarak Ankara'ya yürüyüş başlattık. İzmir'den, İstanbul'dan ve Diyarbakır'dan ve Adana'dan olmak üzere dört koldan dün başlatmış olduğumuz yürüyüşün Adana kolu olarak bugün Karaman'dayız. Tüm yürüyüş kolları yarın saat 11.30'da Ankara'da TCD Genel Müdürlüğü önünde olacağız ve bu haksız sürgünlerin, bu hukuksuz sürgünlerin durdurulması için bir kez daha orada TCD Genel Müdürlüğü'ne, Ulaştırma Bakanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na bu taleplerimizi ileteceğiz. Biz haklıyız. Biz bu kurumda adaleti ve her zaman iş barışını savunuyoruz, ahlakı savunuyoruz. 30 yıldır mücadele eden bir sendikayız. Her zaman bu kurumun çıkarlarını, çalışanların hakkını ve hukukunu savunan bir sendikayız. Ama demiryolu yönetimi istiyor ki BTS sussun, BTS onların eksiklerini, onların hukuksuz uygulamalarını dile getirmesinler. Onlar istiyorlar ki Pamukova'yı Çorlu tren kazasını, Ankara yüksek hızlı tren kazasını söylemeyelim. Onlar istiyor ki bu kurumdaki usulsüzlükleri ve yolsuzlukları söylemeyelim. Ama biz bir sendikanın yapması gerekenleri yapıyoruz. Hem bu kuruma sahip çıkıyoruz, hem bu kurumda çalışanların haklarını, hem de bu kurumun bundan sonraki kamusal hizmet olarak devam etmesinin önündeki mücadelemizi devam ettirmeye, susmamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Susmayacağız. BTS'yi daha dün demiryoluna gelmiş, 3 ayda daire başkanı olmuş, 3 yılda genel müdür olmuş, bu demiryolculuk kültürünü bilmeyen insanlar BTS'yi bu tür baskılarla, bu tür hukuksuz uygulamalarıyla susturamazlar. Bu hukuksuz sürgünler arkadaşlarımız tekrar iş yerlerine dönünceye kadar fiili, meşru ve hukuki her türlü mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız ve devam ettireceğiz. Burada bize destek olan tüm kurumlara, siyasi partilere, tüm insanlara, basınımıza, kamuoyuna, herkese çok teşekkür ediyoruz. Katılımınızdan dolayı da Karaman'daki kurum temsilcileri ve KESK üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.